Arkadaşlar, Konyauydu.com'dan hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlere çanak anten uçlarının nasıl bağlanacağını, F konnektörlerin nasıl bağlanacağını anlatacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir tane maket bıçağı, bir tane F konnektör. Bandınız olursa iyi olur. Bunun dışında yine penseniz olursa da iyi olur arkadaşlar. Öncelikli olarak ben size standart bir kesimin nasıl olacağını profesyonel cihazlarla göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, biz bu cihazımızı kestiğimiz zaman şimdi anten kablomuzun içinde bakın şöyle sargılı halde olan ince bir sürü tel göreceğiz. Bu tellerin bu şekilde arkaya doğru kıvrılması gerekir arkadaşlar. Bunun dışında bir tane koruyucu folyomuz olacak arkadaşlar. Bunu da yine bu şekilde kesmenizde fayda var. Kesilmese de olur tabii bu. Buraya değmediği müddetçe çok önemli değil arkadaşlar. Ve bunun dışında ortada da bir tane bakır kablo, bakır bir tane telimizin olması gerekmektedir arkadaşlar. Buradaki kritik nokta şu ince tellerden herhangi birisinin böyle bir tanesinin bile gözden kaçarak şöyle gelip şu ortadaki bakır tele değmesi arkadaşlar. Bu kısa devreye sebep olacaktır. Bu da hem uydu alıcınızın veya televizyonunuzun tünel bölümünün arızalanmasının neden olacağı gibi hem de kanallarınızı ayarlayamamanıza, kanallarınızın hiçbirinizi izleyememenize neden olacaktır. Aynı zamanda yapılan hatalardan bir tanesi de bu ince tellerin önemsenmeyip tamamının kopmuş olması arkadaşlar. Mesela ben bazı müşterilerde şunu görüyorum. Hani müşteri F konnektörü böyle sıkarken çıkarıp sıkıp çıkarıp bir sürü kullana kullana artık bunları yıpratıyor ve burada hiçbir şekilde tel olmuyor arkadaşlar. Burada da yine F konnektörümüzün takıldığı zaman bu tellere değmesi gerekmektedir. Daha da yakından çekelim. Şimdi bu cihazdan tabii elinizde olmayacağı için ben size standart kesimi gösterdim. Bunun dışında şimdi elle de bu işlemin nasıl yapılacağını göstereceğim size arkadaşlar. Bakın anten kablomuzu öncelikli olarak düzgün bir şekilde kesiyoruz. Yaklaşık olarak 1 santim bölümden maket bıçağımızla içteki telleri kesmeyecek şekilde, yani şuradaki ince teller bunun altında olacağından dolayı fazla bastırmadan kesimimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın aldık, kestik. Daha sonra kablomuzu böyle şu taraflarından iterek çıkarmaya çalışıyoruz. Bakın şurada kesilmeyen bir bölüm var. Bunu da yine maket bıçağımızı hafif değdiriyoruz. Tellere zarar vermeden şu dıştaki bölümü çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Dıştaki bölümü çıkardık. Bu dış koruyucu. Bunu atıyoruz. Şimdi buradaki ince telleri alıyoruz arkadaşlar. Hiçbirini gözden kaçırmayacak şekilde arkaya doğru kıvırıyoruz. Çünkü bunlardan herhangi biri buraya değmeyecekti, ortadaki tele. Sonra buradaki folyoyu çıkarıyoruz arkadaşlar. Yine maket bıçağıyla kestik.
Bakın. Sonra folyoyu çıkardık. İçteki köpük bölümü de, yani şu içteki ortadaki kalın bakırı koruyan bölümü de şöyle hafif çevirdiğimiz zaman zaten çıkacaktır arkadaşlar. Sonra maket bıçağımızla bakın gözümüzden kaçmış parça olabilir. Şöyle geriye doğru bastırıyoruz ki ince tellerden birisi gözümüzden kaçmış buraya değiyorsa o ince teli oradan ayıralım. Bakın şu an gözle kontrolümüzü de yaptık. Ortada bakır telimiz var. Şuradaki yandaki tellerin hiçbirisi ortaya değmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi anten kablomuzu düzgün bir şekilde soyduk. Sıra geldi F konnektörümüzü takmaya. F konnektörümüzün iç tarafı yivlidir arkadaşlar. Yani saat yönünde çevrildiği zaman vida gibi içeriye rahatlıkla girebilecek şekilde yapılmıştır. Biz bu yüzden bakın F konnektörümüzü böyle taktık ve saat yönünde çevirmeye, hafif bastırarak çevirmeye başlıyoruz. Çevirdikçe ilerlediğini zaten siz de hissedeceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın. Bakırın etrafındaki alüminyum folyo, şuradan umarım gözüküyordur. İç tarafa gelecek şekilde sıktık arkadaşlar. Ve bu şekilde bıraktık. Bıraktığımız zaman da yaklaşık olarak 3 milim kadar dışarıya bir boşluk çıktı. Biz bunu şöyle 2 milim kadar kesebiliriz arkadaşlar. Kesmeseniz de olur. Bazı uydu alıcılarda, bazı receiver'larda çok uzun olması, bu ortadaki kablonun uzun olması sıkıntı çıkarıyor. Dediğim gibi 1-2 milim kadar boşluk bırakıp fazlasını kesmeniz gerekir. Bunun dışında penseniz varsa şu tarafından bakın sadece şu aşağı taraftan hafifçe sıkmanız işe yarayabilir. Bunu böyle buradan yapıp çok sıktığınız zaman gerilme oluyor ve şunu çeviremiyorsunuz arkadaşlar. Yani şu bölümün kolaylıkla çevrilmesi lazım. Bunun dışında yine eğer elektrik bandınız varsa da bu bölümü, yani şu dönen bölüm hariç bu bölümü elektrik bandıyla da bantlamanız kablonuzun uzun ömürlü olarak kalmasını sağlayacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Herkese iyi günler.